Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Going Balls oynuyoruz. Yani Çınar bunu kendi şeyinde oynamıştı. Ee, kendi kanalında ve yanında cidden ben yoktum. Kendi kanalında, kanalında oynamıştı. Ee, top oynuyorum diye başlık verdi. Neyse. Şimdi biz de bunu oynayacağız. Hadi bakalım, hadi hadi. Yıkıyoruz ilk bloklarımızı. Ve anahtar aldık. Can herhalde onlar, bilmiyorum. Ya nasıl hızlandırıyoruz? <gasps> Çok çok git çok çok değişik. Aşırı değişik. No thanks diyoruz ve geçiyoruz. Hı. Şimdi daha devam ediyoruz yani. Uf, uf, aşırı. Arkadaşlar şimdi alışma alışıyorum. Ah, Çınar bunu nasıl oynuyor? Ay tövbe estağfurullah. Ay ay geç. Geçtik. Geçtik arkadaşlarım. Buldum. Bulduk arkadaşlar. Resmen bulduk. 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 Ha, top değişikliğini birazdan yaparız. Ay. Heh. Ama bu hemen böyle bitiyor arkadaşlar. Böyle olur mu? Olmaz böyle. Neyse. Oyun böyle. No thanks. Top. Bakın diğerlerine. Bakın çok güzel. Bakın Çınar'da şu vardı. Hamburger. İşte bu vardı burada. Bunu almamız için. Şimdilik ne alacağım? Ay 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 düştüm. Bir daha. Arkadaşlar bu arada yüksekten korkan, ay yavaş yavaş yüksekten korkan arkadaşlarımız birazcık korkabilirler mi? Korkarlar mı bilmiyorum. Korkmayın. Boom. Bence korkmazlar. Neyse. İlerleyelim ve hediye open hayır. Yarış yapmak istemiyorum. Challenge.
Aç çıkış yapabiliyoruz. Reklamlarda bunu gösteriyordu. Exit dedim, ben normal oynayacağım arkadaşlar. Şimdi alışmadım. Gelecek sefer arkadaşlar yorumlara yazarsanız şey oynarım. Ee, o yarışı oynarım. Arkadaşlar çok eğlenceli ama biraz kısa sanki. Bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara sevdiniz mi sevmediniz mi yazarsınız. Labirent gibi. Çınar'ın videosunu ben izliyorum da onda da labirent vardı ama benimki demir labirent, onunki tahta labirenttir. Yani benimki labirent olmayabilir. Arkadaşlar yavaş yavaş. Evet. Neden yavaş gitmek istedim? Şimdi onu bulmak istiyorum. Yine buraya koymuşlar diye düşünüyorum ve koymamışlar. Onu almak istiyordum canısın. Evet, böyle küçük küçük sesler çıkarabiliyorum. Ay çok küçük dediğinizi duydum. Ya birazcık hızlan ya. Yok arkadaş. Heh, hızlan. Barı barı. Artık bitire bitire sesini sesine arış, alıştık. Oy oy neden bu kadar hızlandım? Tövbe. Düştüm. Düştüm. Aa, orada şanslarımız varmış. Geçmeyeceğiz artık. Yavaş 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 gideceğiz. Geçmeyeceğiz. Oh. Bu neymiş? Bir şeymiş. Bilmiyorum. Anahtar aldık. Barabam. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
No thanks. O neydi hiç bilmiyorum. İttirelim ha. Bu ne hiç bilmiyorum. Yalnız. <gasps> Gittik. Git bunu. Oha. Ya ama ya yok ya. Çabucak bitti, ben onu niye verdim? Bunu yapalım. Challenge. Hoppa hoppa. Exit dedim. Biz buna devam edelim alışana kadar en iyisi. Oo. Oh, yavaş. Yavaş. Ay. Buraya. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Muhteşem. Muhteşem. Burası değişik. Burası kötüymüş. Ama müzik güzelmiş. Tık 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 tık. Paramıza baksanıza. iki bin olacak. Yok yok. Bakın bunu alabiliyoruz. Bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Bunu alabiliriz. Ama istediğim bir şey almak istiyorum. Bakın bunu alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Bunu alamayız. Ben şu karpuzu almak istiyorum. Gitti o kadar paracıklarımız ya. Olsun olsun. Tekrar toplarız, bir şey olmaz. Bununla tekrar toplarız. Uf. Öleceğim. Ya keşke o hani bedavaya geçme oluyordu ya, ama bu artık reklamlı. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Artık hızlı. Bambara. Son bir tık.
Bir tık kalmış ama Çınar'ın Çınar'ın kanalında gelenek oldu dokuz dakika çekmek. Benimki on dakika. Ay, çok tehlikeli bir yerden geçtim arkadaşlar. Bir de oradan geçmemek için yenilmemem lazım. Hadi ya hızlıca git. Gitme gitme ne olur. Ve son anda düşüyormuşuz. Yok, belki şunu açsaydım. Neyse. No thanks. Devam edelim. Ay ay arkadaşlar. Çok sakin gitmeliyiz. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Ve evet. Aa bakın bu güzel uzunmuş. Bu da bizim son bölümümüz yani son kısmı olacak. Aa daha başındaymışız. Ya bu benden önce gidiyor. Çekil. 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 Heh, düştü. Hazır. Fırla. Güzel ya. Ve bitti. Evet arkadaşlar, eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.